Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle çiçek desenli siyah zemin üzerine güzel bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizlerle paylaşmak için yine güzel bir örnek hazırladım. Ee, yazmamın kenarlarını oyama hazırlamadan önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı size yakından göstereyim. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoda ben tüm detaylarımı anlatmıştım. Yararlanmak isteyenler, benim tığlamam güzel olmuyor diyenler ya da delinmeden nasıl yazmalarımı tığlarım diyenler izleyebilir. Her zaman yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken kullandığım ipim Altın Başak marka üç yüz seksen üç numara yeşil ipim. Yanında çimenimi bu ipimle yapacağım. Yanında Altın Başak seksen numara mor, Altın Başak doksan bir numara pembe ve dört yüz on üç numara hardal sarısı iplerim var. Çiçeklerimi de bu iplerimle öreceğim. E, tığ numaramı da göstermek istiyorum. Genel olarak tığ numarası hep göstermeme rağmen soruluyor, merak ediliyor. E, ben bazen yirmi iki numara kullansam da genellikle yirmi bir numara kullanıyorum. E, siz de yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlardan elinizin alışık olduğunuz, sürekli kullandığınız numarayı tercih edebilirsiniz. Bu üç numara oya yapmak için gayet uygun. Hemen çimenimizin yapımıyla oyamıza başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Bu model yine benim kendi kurduğum modellerden bir tanesi arkadaşlar. İnşallah da beğenirsiniz. Geldim şöyle tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından yine bir, iki, üç zincir çektim bir sonrakinden. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakinden tutturuyorum. Bu şekilde arkadaşlar çiçek yuvaları arasında ben on iki tane, on beş tane boşluk bırakacağım. E, fakat daha fazla sayıda bu ince çimenden yapmak gerekiyor. Çünkü çiçek yuvası için bu çimenimizin üzerine geri dönüyoruz. Yine üç zincirimi çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından tutturdum. Yine üç zincirimi çekiyorum. Bir sonrakinden yine üç zincirimi çekiyorum. Bir sonrakinden. Bu şekilde şöyle biraz yapalım. üç dört tane daha. Bu şekilde yaptıktan sonra şimdi arkadaşlar çiçek yuvamızı yapmaya başlayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta bir, iki, üç tane küçük boşluk bırakıyorum. Üçüncü boşluğumun bittiği sık iğnenin içinden on iki zincirimi yine sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Burada bir, iki sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. Geri döndüm. Birinci kirpik. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. Yine geri döndüm. İkinci kirpik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. Yine geri döndüm. Sık iğne ile kirpiğimi tutturuyorum. Kirpiğimi tutturduktan sonra arkadaşlar burada yine diğer tarafta yaptığımız sekiz sık iğneyi tamamlıyorum. Birincisi kirpiğimi tutturduğum sık iğne. İkinci, üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz. Sonra altta en son kullandığımız tığ battının altından ipimi tutturuyorum. Yine bir, iki, üç zincirle bir sonraki tığ battıya geçiyorum. bir, iki, üç zincirle bir sonraki tığ battıya, bir, iki, üç zincirle bir sonraki tığ battıya geçiyorum. Aralarda on beş tane aralık bırakarak şöyle göstereyim. Bu çimenden yapıyoruz. Şöyle biraz yerleştirelim. Bu çimenle yazmamızın kenarını dolanıyoruz. Ben şimdi bir tane daha çiçek yuvası yapacağım. İki tane çiçek yuvası üzerinden de e, çiçeklerimizin yapımına geçeriz. Hızlı bir şekilde bir tane daha yapıyorum ve geri dönüyorum. Ben iki tane çiçek yuvası hazırladım arkadaşlar bu şekilde. E, çiçek yuvalarımızı böyle yapıyoruz. Çok kolay çiçek yuvaları var. Yazmamızın kenarını dolanıyoruz. Şimdi sıra geldi çiçeğimizin yapımına. Çiçeğimi yapmak için önce mor renkli ipimi kullanacağım. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu üç tanesine çiçeklerimizi yerleştireceğiz. Ama çiçeğimizi yerleştirmeden önce şu altta çiçek yuvasının dibinde bir yuvamız var. Onun dibindeki çimenden sık iğne ile ipimi tutturdum. Şöyle göstereyim. Buradan tutturuyoruz. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen buradaki yuvamıza geldik sık iğne ile. İpimi tutturdum. beş hatta altı çekeyim. Bu ip biraz ince gibi çünkü. İpimi tutturdum. Girdim. İkinci. Girdim. Üçüncü ilmek. Dördüncü ilmek.
Beşinci ilmek. beş tane bu şekilde ilmek çıkardık. Sonra ikişer, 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 ikişer geriye doğru alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Hemen dibimizdeki yuvamızdan yanındaki yuvadan giriyorum, ilmeğimi çıkardım. Yanındaki yuvadan giriyorum, ilmeğimi çıkardım. Son yuvadan giriyorum, ilmeğimi çıkardım. İlk seferde beş ilmekti. Şu an tığımda dört ilmek var. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Hemen yanındaki yuvadan ilmeğimi çıkardım. Tekrar yanındaki yuvadan ilmeğimi çıkardım. iki iki çıkıyorum tekrar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane yuvamız kaldı yanında. Oradan ilmeğimi çıkardım. İkisini birden topladım. Şu anda uç noktadayız. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim aynı yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. üç tane kirpik yaptık uç noktaya. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile giriyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Aynı yuvaya sık iğne ile kirpiğimi tutturdum. Bir sonraki yuvadan giriyorum sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beş zincirimle yine kendi yuvasına sık iğnemi yapıp kapatıyorum. Bir sonrakine geçtim. Yine sık iğne ile bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane de bu yeşil yuvamıza kirpik daha yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beş, altı zincir çektim. Başlarken de altı çekmiştik, unutmayalım. İpim biraz ince demiştim. E, yuvadan yine sık iğne ile ipimi tutturdum. Aynı şekilde ikinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, dördüncü, beşinci ilmeğim. Bu şekilde yaptık. iki iki geriye çıkıyorum tekrar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine tüm yuvalardan birer ilmek çıkarıyorum. İkişer ikişer geriye doğru çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim.
Bu şekilde yaptık. Şimdi uç noktaya geldik. Uç noktada yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm aynı yuvaya. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm aynı yuvaya. Kirpiğimi düğümledim. Uç noktada üç tane kirpik yaptık. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir alttakine geçiyorum. Bir alttakine geçtim. Kirpiklerimi tamamladım. Son sık iğnemi de yeşil yuvamdan yapıyorum. Bu şekilde iki tane yaptım. Şimdi üçüncüyü ben hızlı bir şekilde yapayım. Aynı şeyi tekrar etmek zorunda kalmayalım. İzle, videoda çok uzamasın. Son nasıl kapatıyorum onu göstereceğim size. Ben çiçeğimin üçüncü dalını da yaptım arkadaşlar. Şimdi aşağıya doğru yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. altı zincirle çiçek yuvasının dibindeki değil onun yanındaki yuvadan ipimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Şimdi yaprak yapacağız. Bu arada kalan zincirlerimizin üstüne şöyle göstereyim. Böyle duruşu güzel değil. Aslında güzel ama tabii ki bu zincirleri kapatırsak şimdi daha da güzel olacak. Hemen yeşil ipi tekrar almam gerekiyor. Yeşil ipimle başlıyorum. Yapraklarımı yaparken tek farkı beş ilmekle değil dört ilmekle başlıyorum. İlmeğimi oluşturdum. Geldim. Şimdi önce şuradaki mor ipimle tutturduğum yuvadan bir kere tutturuyorum. Alttaki ince çimenden. Eğer bunu yapmazsanız arkadaşlar yaprağınız mor ipin üzerinde sağa sola kayabilir. İki yandan da tutturmuş olacağız böyle yaparak. Sık iğne ile şimdi mor ipimin altından girdim. Birinci ilmek, ikinci ilmek, üçüncü ilmek, dördüncü ilmek. Dört ilmek yaptım. Aynı işlemi tekrarlayacağım. İkişer ikişer çıkıyorum geriye doğru. Sadece çiçekli, yapraklarım çiçeklerden biraz küçük oluyor. beş zincirimi çektim. Birinci yuvadan tutturdum. Hemen yanındaki yuvadan girdim. Ve yanındaki yuvadan tekrar girdim. iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Hemen Diğer yuvadan ilmeğimi çıkardım. İkisini birden topladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi tutturuyorum. Bir yandaki yuvaya geldim. Sık iğne ile girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine geri döndüm aynı yuvasına. Kirpiğimi düğümledim. Bir alttaki yuvaya geçiyorum sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine kendi yuvasına tutturdum. Yaprağım bittikten sonra mor zincirimin altından da bir sık iğne daha yaptım. Şöyle oldu yaprağım. Şimdi burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beş zincirle mor yaprağımın arkasından geçiyorum. Şuradaki zincirimin altından girdim. Tekrar burada bu birinci ilmek oldu. İkinci, üçüncü, dördüncü ilmeğim. Şimdi teker teker aynen başta yaptığım gibi yapacağım. Bütün yapraklarımı yapayım ben. En son nasıl kapatıyorum onu göstereceğim size. Aynı mantıkla yapılıyor. Tekrar tekrar anlatmaya gerek olmadığını düşündüm. Ben çiçeğimin son yaprağını da ördüm arkadaşlar. Yine burada mor zincirimin altından da en son bir sık iğne yapıyorum. Fakat bunu burada bu şekilde bırakmıyorum. Mor ipimi tutturduğum yeşil yuvadan da yine bir sık iğne yapıyorum. Üstüne bir zincir çektim. Burada ipimi keseceğim. Hemen şimdi ben diğer çiçeğimi de yapıp ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde bu sıklıkta yapıyorum. Siz dilerseniz daha sık ya da daha seyrek de yapabilirsiniz. Ee, inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.